Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kartondan Glock 18 yapacağız. Geçelim. Böyle bir boş kutu kartonunuz alacaksınız. Sonra kesmek için bir şey. Sonra bu kartonu böyle şöyle kesiyoruz. Böyle. Evet, kestik. Bir geç. Şimdi üzerine bir şey çizeceğim. Aynısını ben çizdikten sonra size göstereceğim. Hadi bakalım çizebilirsem. Hayır, böyle değil. Silgiyle silebiliriz inşallah. Bir silgi almam lazım. Bye bye. Evet arkadaşlar, silgi aldım gördüğünüz gibi. Şimdi silgiyle silmeyi deniyorum. Ve sildi. Güzel. Evet arkadaşlar, şöyle bir böyle bir şekil çiziyorsunuz. Böyle şurada şöyle bir şey var. Şimdi bunu keseceğiz. Kesiyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, kestim. Bakın. Şimdi bunu aynı şekilde farklı bir kartonun üzerine koyup keseceğiz. Aynı karton olmuyor maalesef. Evet, o yüzden farklı bir yer daha keseceğiz. Şurası. Bu oluyor. Tamam, bunu alacağım. Şunlar bir dursun. Bu lazım olabilir bize. Bunu atmayalım. Bunu keseceğiz onun yerine. Bingo. Kestik. Hemen kısa sürdü zaten. Üzerine bunu koyup bunun aynı şekilde çizeceğiz. Evet, aynı şekilde tekrar çizdim. Bunu tekrar keseceğim. Bunu ben kesip geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz o yüzden. Kesip hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, kestim. Bakın iki tane oldu. Şimdi bunları aynı oldukları için şöyle oluyorlar. Bakın böyle. Bunları böyle ayıracağız ve bir şeyle yapıştıracağız. Şimdi bir kalemimiz nerede bizim? Burada. Kalemle bir şey daha çizeceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir parça kestik. Şöyle bu. Şimdi bunu şöyle şöyle böyle böyle kıvıra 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 şöyle Şöyle yapacağız. Böyle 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 yapa yapa. Öyle olacak. Ondan sonra yapıştırıcıya geçeceğiz işte. Şimdi bakalım. Uyuşuyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi yapıştırıcıyı alıyoruz. Bunun şu tarafına şöyle sıkıyoruz. Şöyle. Bunun üstüne koyuyoruz. Şimdi bunu da şöyle koyduğumuz zaman böyle koyuyoruz. Bekleyeceğiz şimdi bunun kurumasını. Sonra şuradan şöyle kıvırıp burada böyle yapıp bunu böyle yapıyoruz. Ama ondan önce bunu böyle bekleteceğiz ki katman olsun burada. Oldu galiba. Aynı kısmı bir dakika, yok olmamış. Böyle bekleyeceğiz. Bu kurusun, ben geleceğim arkadaşlar. O zamana kadar görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bunu yaptım. Biraz bayağı uzun sürdü. Biraz değil aslında. Bunu buradan kıvrımlaştırdım. Böyle uzattım. Buraya yeni bir şey ekledim. Buraya ekledim. Buralara ekledim. Ve sonuç, şu anki sonuç böyle. Daha bunun üstüne koyulacak. Bu koyulacak. İkinci kestiğimiz. Şimdi silikon tabancası. Şöyle sıkıyoruz, sıkıyoruz. Silikon bitmez inşallah. Şuraya da birazcık. Evet, koydum. Buraya. Şimdi hemen koyacağım üstüne. Arkadaşlar bu arada bir talihsiz olay oldu. Parmağımı kestim. Gördüğünüz gibi kesik. Evet. Siz bunu yaparken dikkat edin. Ya da yani dikkat edin, aynen çok dikkat edin. Ben parmağımdan oldum. Bakın parmağım yok artık benim. Parmağım yok. Şaka yapıyorum tabii ki. Parmağım var. Niye olmasın? Şuraya yapış. Çok güzel yapışmadı ya.
Siz şuradaki şeyi birazcık daha bayağı hatta uzun tutun. Çünkü güzel yapışması için. Ben bunu çıkartıp sonra mı tekrar mı yapıştırsam? Ya da şuraya kesip kesip aradaki boş yerlere koyacağım. Şöyle mesela şunu parçaladım. Şuraya sokacağım. Arkadaşlar boş kalan yerlere yapıştırıcı ile şey koyuyorsunuz işte. Parçalar. O boş kalan yerlerde doluyor. Ve sağlam oluyor işte. Şimdi şuraya da birazcık koyacağız. Okey, evet. Hayır, silikon çok güzel. Oldu gibi. Arkadaşlar. Şimdilik tabancamız hazır. Gördüğünüz gibi. Tabii biraz kalın oldu. Şurası bayağı bir kalın oldu. Bu içi boş zaten. İçi boş olması önemli çünkü üstündeki şuraya çekilmeli şey yapacağız. O zaman ben onu ayarlayıp geleceğim. Görüşürüz. Bye bye. Kartonları ayarlayıp geleceğim. Kırmızı susturma işaretim var. Evet. Yeşil mi?
Tam kaydediyor. Evet, kırmızı.
Kırmızı top. Evet arkadaşlar. Bugün 2030 Eylül'ün 19. gününün 18. saatindeyiz. Şaka yapıyorum. 2020'deyiz tabii ki. Arkadaşlar bunu böyle bir şey yaptık. Ben şurayı şunlarla yapıştırdım. Bunu buraya yapıştıracağız. Ama maalesef ki yaylarla şu çekme işlemini yapamayacağız. Direkt yapıştıracağım. Uğraşım yani o olmuyor çünkü. Ulan yapıştı. Şimdi buraya silikon tabancamızla silikonları yapıştırıyoruz. Tabanca bir ısınsaydı tek keşke güzel. Arkadaşlar silikon tabancası ısınsın. Ben bence bir öyle geleyim. Görüşürüz. Bye bye. Abla kaydı durdur. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir yuvarlak bir şey yapacaksınız. Küçük yuvarlak. Onu şuradaki şu kısmı şöyle sokacağız ve duracak. Ama önce ne? Orayı tabii bir sürü bayağı bir fazla şöyle şuralara, buralara, buralara böyle Komple şey dökeceğiz. Yani işte bu her ne altsa sıcak silikon. Sonra bunu içine şöyle sıcak silikonları yayarak yayarak şöyle elimi yaktı. Böyle şeyler tabii ki de olur. Sıkıntı yok. Her neyse. Şimdi bunu buraya yapıştıracağız. Ondan sonra bu tarafı oraya yapıştıracağız. Arkadaşlar. Şimdi şuralara bir silikon. Bir silikon değil gerçi. Bayağı bir silikon döküyoruz. Biraz silikonu kim ne yapsın? Ay çok böyle mükemmel bir kahkaha tufanıyım ben. Kahkaha tufanı. Tufanı ama ne kahkahası. Bu da bir şakalardan biriydi arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa üzgünüm. Size geliyordur belki. Arkada bir takım sesler oluyor. Şunu buraya yapıştırdık. Bir kağıtla bunu yayacağız. Yayacağız şöyle. Evet. Heh. Şimdi bunu da şöyle bir bekleyelim. Orada o kurusun. Şuraya böyle bu kısma komple bir şekilde yapıştırıcı düzenleyeceğiz. Düzenle, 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 düzenle yapıştırıcı. Duman çıkıyor makineden. Bu pek iyi bir şey değil tabii ki. Makineden duman çıkması niye iyi bir şey olsun? İyi bir şey değil. Ama makine patlamaz yani. Makine orada yanıyor. Ben burada kahkaha peşindeyim. Kahkaha tufanı. Doni do no do do doni do do. Ya da bu tarafa değil de şöyle al bunları şöyle şu tarafa basalım. Şimdi buralara da tabii ki ne olur ne olmaz diye yapıştırıcı süreceğiz. Evet. Oralara da yapıştırıcı sürdük. Evet. Şimdi bunu kıvıra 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 çıktığımızda hop. Evet. Burada bunu böyle tutalım ki yapışsın. Bırakırsak yapışmaz. Evet, bence oldu artık. Aynen oldu. Allah'ım Allah'ım elim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunu buraya yapıştırdım. Şimdi bunu yaptım, bunu buraya yapıştırdım böyle. Şimdi bu tutma yeri için şeyi ayarlıyordum. O yüzden videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Şimdi ben bunu buraya aynısını çizip arkadaşlar şimdi bunu bunun üstüne çizip çıkartacağım. Çizip alacağım. Çizip alacağım. Bunu buraya koydum. Bunu ters çevirip buradan yapacağım. Evet arkadaşlar, neredeyse bitecek. Bir türlü kesemedim ki. Şimdi bunları da evet arkadaşlar yaptım. Bu tutma yerinde. Göstereceğim en sonunda size. Bunu bir de boyamak isterdim ama boyam yok. Arkadaşlar boyayacaksınız bunu. Sprey boyayla boyayayım bence. Çünkü akrilik boyayla bence bu uğraşılmaz. Bakın böyle. Burasında şöyle şey var. Tutma yeri. Bence güzel oldu. Şuraya bir de bir şey eklesem mi? Şu geriye bir şey ekleyeceğim. Şunu şu tarafına, şuraya ekledim. Ekleyemedim aslında. Şimdilik şunu bir aldım. Bunun birazını, çoğunu keseceğim. Evet, kestim. Şimdi aynı yere tekrar yapıştıracağım. Oraya yapıştırmak çok iyi bir fikir değil. Şurada olsa. Yapıştırmayacağım öyle bir şey arkadaşlar. Ama şurayı kapatacak bir şey yapıştıracağım. Çünkü kötü gözüküyor. Bir bayağı kalın bir silah oldu ama hiç yoktan iyidir. Tabii ki de. Şunun arkasına şöyle bir yapıştırıcı. Aha böyle. Evet. Ha şöyle. Evet. Bu kısmı yapıştırdım. Şimdi şuraya da küçük bir şey yaptığım zaman silahımız aynen tam buraya oturuyor işte, mis gibi. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da uhuladım. Buraya size yakın çekim yapayım. Oh, bir dakika. Şöyle bir şey uhuladım. Bunu şuraya yapıştıracağım. Şuraya. Buraya yapıştırdım.
Ve evet oldu. Şuradan üstten de biraz kestiğimiz zaman olmuş olacak. Etrafındaki uhu şeylerini temizleyeceğim şimdi. Ve finish olacak. Ha, ya da aynen şu arkayı da kapatabiliriz ama ister tabii şuraya bir şarjör daha yapacağız. Şuraya bir şarjör yapacağım. Sığacak bir şekilde. Ve gerçekten çok güzel olacak. Bayağı kaç bu benim yaklaşık ya arkadaşlar bu benim saatlerimi aldı. Bayağı gerçekten saatlerimi aldı. Zor bunu yapmak. Gerçekten zor. Şimdi şuraya bir şarjör yapıp bitireceğiz. Bir de action bir çekim alacağız. Evet. Şimdi bunları ben toplayacağım tabii ki. Böyle bırakmayacağım. Ama ilk önce şarjör ayarlayalım. Şunu al. Bir dakika. Şunu şuradan üstünden keseceğim şuradan. Evet, onu oradan kestim ve oldu. Şimdi şarjör için bir yer keseceğim. Şunu kessem yeter. Evet. Şimdi şunu şuraya, şunu şuradan kessek yeter gibi me geliyor. Ay ters. Elimi kesecektim. Heh. Bunu buradan, bunu buradan şöyle yaptığımızda bunu şunu şöyle, bunu böyle katla, bunu böyle katla, şunu şöyle, böyle olacak diyelim. Bu buraya sığmıyor şu an. Bunu uzunlamasına kısaltacağız.
Evet arkadaşlar, bu böyle oluyor. Şarjör normalde aslında böyle de olur. Tekrar deneyeceğim. Evet arkadaşlar, tam giriyor gördüğünüz gibi. Şimdi de bunu buradan böyle çıkartabiliyoruz. Şimdi bunu yani çok ince bir şekilde yapmam gerekiyor. Yoksa sıkıntı olur. Bir kartonu yuvarlayarak yapıyorsunuz bunu. Evet arkadaşlar, şu an tam sığıyor. Bunları da buraya böyle sıcak silikonla diyoruz. Ve bunun etrafına böyle şunu şöyle yaydığımız zaman ve arkadaşlar böyle bir şey yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan uhuladım. Orası kuruyunca da ve silahımıza şöyle uzak görüntü ve taktık. Aynı şekilde kolayca da çıkartabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir görüntü gelecek. Bay bay.